Oo, defler mefler gelmiş. Bir çal bakalım, şöyle bir solo yap sen bize. Al.
Entarisi dımdım yar, gelir diye umdum yar. Yatsıya kadar bekledim, gözlerimi yumdum yar. Vay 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 da vay vay yar, hama hama ham da hım hım yar. Vay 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 da vay vay yar, hama hama ham da hım hım yar. Entarini ben biçtim, ateşine ben düştüm. Ne belalı başım var, hayırsız yare düştüm. Vay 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 da vay vay yar, hım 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 da hım hım yar. Vay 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 da vay vay yar, hım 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 da hım hım yar.
Sen çok yaşa. O zaman devam etsin. Madem ablalarımız da oynayacak, şuraya alalım mı? Sizi ortaya alalım mı? Hadi hanımlar buyurun o zaman.
Cevizleydim, indirdiler dalımdan aman küçüğüydüm, ayırdılar yarimden küçüğüydüm, ayırdılar yarimden. Kim ayrılmış, ben ayrılmam yarimden aman. Var git olan, var git dengem değilsin. Ben altın isterim zengin değilsin. Uçurdum böyle de konduramadım. Küstürdüm ya, remi de döndüremedim. Eliman yaraman, amanın balına şeker misin vay vay. Amanın balına şeker misin vay vay. Dünyada ettiğini eliman yaraman, amanın ahirette çeker misin vay vay. Amanın ahirette çeker misin vay vay. Elemanda değil kar gelsin vay vay. Yandı da yürek yar gelsin vay vay. Elemanın portakalım burada Kalalım. Ismarladım senin için gelir bakalım. Dilim anam portakalım burada kalalım. Ismarladım senin için gelir bakalım.
Hanımlar şöyle gelin yanıma. Her yörede değişik şekilde kaşık çalıyorlar. Sizin çok enteresan bir kaşık çalış stiliniz var. Genelde ben hani şöyle bilirim. Şöyle öğrendim daha doğrusu.
Biz onu bilemeyiz, bunlar biliyoruz.
Bakın.
Eskiden böyle çalınırdı.
Çok enteresan çalıyorlar.
Şimdi böyle.
Bir gösterir misiniz?
Hoppa.
Hoppa.
Çarşafım var, dört kattan var, yarim korkar kırattan. Ben yarime kaçacağım, ay korkuyor ne kümattan ne sına boylum. Ben yarime kaçacağım, ay korkuyor kümattan hey sına boylum. Al elmanın dili var, yürü yayla yiğidi hey. Ben üstüne vardıkça çok mu gönül büyüdü hey sına boylum. Ben üstüne vardıkça çok mu gönül büyüdü hey sına boylum. Sına boylum fidan yarim, beni koyup giden yarim sına boylum.
Nadasa giderken yolunu ara, eğerle atını ardından yolla. Eğer yar olmaya gönlün varsa üzümlü bardağa çay doldur yolla.
Ha? <laughs> Var mı manisi olan başka? Bir de gelin kız giderken burada bir ağıt yakılıyor. Ağıt yakılıyor ki ananın gözünden yaşlar akıyor.
Ya şimdi kız gelin oluyor. Mesela kendim gelin olurken dediler baban geliyor, ağıt yak. Ben de başladım.
Kefin var, kefle mi söylüyorsun bunu?
Avlunuzda küt gördün, hanenizi yıkık gördün. Ben gitmeden ha babam, bellerini bükük gördüm. Ellerimden tutman benim, körler gibi yetmen benim. El değilsin ha babam, eller gibi tutma beni.
Ay ne güzel okudun, ağzına sağlık. Teyzem burada ağıt yakıyor. Babasının arkasından diyor ki gelin gidiyorum. Sen orada kıkır kıkır gülüyorsun. <laughs>
Sen hiç söylemedin, ben hiç söylemedim.
Ağzınıza sağlık.
Annem de yakar, annem de şöyle der. Gurbetin suyu dolaydan akar, düştüğü yeri gor gibi yakar. Sen gidiyorsun ha kıymetli kızım, bizlere kimler bakar?
Ay ne güzel görüyorsunuz değil mi? Gelin kız ayrı ağıt yakıyor, anası ayrı ağıt yakıyor. Ya geleneklerimiz çok güzel aslında. Bir de bilebilsek, kıymetini bilebilsek.
Seyit Gazi'nin manileri bitmek bilmiyor. Dört bir taraftan mani söylemek için çağırıyorlar. Dinleyelim bakalım.
Atkılarında boynumda kasiyek, gonca koklarında burnumda kasiyek. Kucağına ananı da götür gidiyorsun nazlı kızım. Anan sene de nasıl dayansın?
Abla dediğinden bir şey anlamadım. Bir daha söyle bakayım.
Nasıl? Ne?
Müziksiz söyle.
Müziksiz mi? At kolların boynumda kalsın, gonca kokuların burnumda kalsın. Ananı kodunda gidiyorsun nazlı kuzum, anan sana nasıl dayansın?
Ah canım benim. Şimdi son olarak da isim neydi ablacığım senin?
Zeynep Çelik.
Zeynep ablamı bir alkışlayalım. O da bize bir mani patlatacak. Bak mikrofonu eline veriyorum. Maşallah az solist gibi.
Avlumuz büyük, seyman sekmeye, evimiz yüksek, bayrak dikmeye. Kara yerden anam gelsin, beni de gelin etmeye.